Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Koşu numarası
3. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at, 1 numaralı at ve 2 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
4. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at ve 8 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
5. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı at ve 8 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 2 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
6. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at, 4 numaralı at ve 5 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
7. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı at tek.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at, 1 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
8. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at tek ve en son olarak da 2 numaralı at, 3 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
1. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at, 4 numaralı at ve 3 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
2. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at tek ve en son olarak da 6 numaralı at, 5 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
3. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at tek.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at, 7 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
4. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at, 2 numaralı at ve 4 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
5. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 6 numaralı at tek.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at, 7 numaralı at ve en son olarak da 9 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
6. Tarih 25 Temmuz Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 8 numaralı at, 7 numaralı at ve 5 numaralı at yazabilirsiniz.
2025.